Buradalar! Saldırın!
Haydi az kaldı Askalan'ı fethetmemize.
İç kalenin her tarafını tuttuk efendim.
O Selahaddin'i hemen yakalayıp bana getirin. Almak istediği tahtımın önünde geberteceğim onu. Koş!
Eksik olmaz yüksek dağın dumanı, Allahu alem
Selahaddin!
On sekiz bin alem devri devranı, Yaradan aşkına durmadan yürü. On sekiz bin alem devri devranı, Korkutlu zaferin izinde yürü.
Cenk bitti Gabriel. Zulmün karanlığında boğdum bu yurda fetih güneşimiz doğdu.
O zaman beni burada öldür. Burada bitir işimi. Tahtım için savaşırken öldürürüm şerefimle.
Sen de şerefine gezerim. Sen mazlumlara zulmeden bir zalimsin. Sen kardeşim Şehinşah'a kıyan, Süreyya'ya zulmedip namusuna el uzatan bir namertsin. Yaptıkların sadece bununla kalsa seni buracıkta öldürürüm. Ama elinde nice Müslümanın kanı var. Bu sebeple seni ibret alem edeceğim.
Gabriel orada kaldı. Selahattin'in eline düştü kesin.
Onu çağırdım ama gelmedi. Dik başlılık yaptı.
Olmaz. Bırakamam onu. Selahattin şehrimizi alıyor göz göre göre. Kardeşimin canını da alıyor şimdi. Tekrar gideceğim ve sonuna kadar onunla savaşacağım.
Savaş bitti Gregor. Askalan'ı kaybettik. Artık hepimiz bunu kabullensek iyi olacak. Ama sana söz, merak etme. Selahaddin'i Askalan'ı fethettiğine pişman edeceğiz. Hadi.
Sultanım hemen ayağa kalkmasanız. Biraz dinlenseniz.
Yiğitlerim cenk ederken ben yatamam.
Fetih müyesser olacak inşallah. Yormasaydınız kendinizi sultanım.
Askalan surlarındaki haçlı bayrakları düşmeden bana huzur yok.
Dar vaktimize yetiştiniz. Sağ olasın İsmet Hatun. Fetih'te büyük payınız var.
Bizimkisi intikam içindi. Obamızı basanları yurdundan ettik. Bu bize yeter. Kılıcın zeval görmesin.
Hayırdır Karatekin? Fetih mutlu etmedi mi seni? Askalan almak kafi gelmedi galiba hıncına.
Ah, canım sıkkın Selahattin. Ama sizlik değil. Alnı duruna ganimeti kaçırdım. Ona yanarım. Ama merak etme. Ben telafi edeceğim. Sizin fethiniz uğurlu olsun.
Fetih bütün acılarımı dindirdi. Derman oldun bana. Yurdumuzu nihayet düşman elinden kurtardın ya. Allah da sana nice yurtlar fethetmeyi nasip etsin.
Amin. Siz kılıcınızla zulüm saçarsınız. Biz kılıcımızla mazlumun hakkını taşırız. Siz kılıcınızı küfrün şiddetiyle sallarsınız. Biz hakkın adaleti için çalarız. Bugün yalnızca bir fetih günü değildir. Bugün mazlumun zalime galebe çaldığı gündür. Ve şimdi kılıçlarımızla ilan edilecektir.
Beni öldürmekle galip geleceğini mi sanıyorsun?
Daha nice Gabriel gelir. Yeryüzündeki bütün Müslümanlar tükenene kadar bu savaş bitmeyecek.
Senin gibi bin zalim gelse, bizim gibi bir yiğidin kılıcı yeter onları yok etmeye.
Sancaklar hazırdır beyim.
Sancağımız asıldı.
Çok şükür. Fetih müyesser oldu.
Ya Rabbi, bu kutlu zafer aciz kulun Nurettin Zengin'in değil, senindir. Sen kuvvetimizi daim eyle ki senin kılıcın olup nice zafer lütuflarına erişelim. Bir gün Kudüs'ü de fetih sancaklarıyla mamur kılalım.
Amin.
Amin.
Yedi iklim, dört deniz şahit olsun ki, yer ve gök şahit olsun ki, hak geldi, batıl zail oldu. Gazze'ye, Kudüs'e ve zulüm altındaki bütün İslam diyarlarına müjde verin. Bugün galip gelen kılıçlarımız yarın oralarda galebe çalacak. Burada asılan fetih sancaklarımız yarın oralarda dalgalanacak. İslam'ın hilali yeryüzünü küfrün karanlığından kurtaracak. Ve fetih müjdeleyen ezan-ı Muhammediler susmayacak. Allahu Ekber!
Eksik olmaz yüksek varın imanı, Allah bu alemdir yazmış fermanı. On sekiz bin alem devri devranı, Yaradan aşkına Kurban olurum. On sekiz bin alem devri devranı, o kutlu zaferimizin de yürür. O kutlu zaferimizin de yürür. On sekiz bin alem devri devranı, o kutlu zaferimizin de yürür. O kutlu zaferimizin de yürür. O kutlu zaferimizin de yürür.